Gözdeniz Ülker'i hemen ekliyorum İsmail Bey. Yavaş yavaş zamanımız da azalırken şu 26 hisseye de yavaş yavaş geçelim derim. Ben Ülker'in aralarında olduğunu düşünerek Ülker'i sona sakladım. Ama yanılıyor muyum acaba?
Evet. Ülker de var. Evet. O kriterlere Ülker hep genelde yani o kriterlere uyan hisselerden bir tanesi.
Var değil mi?
Zaten bu hisse de geçtiğimiz hafta yine 60 günlük ortalamanın üzerinde kalmayı başaran nadir hisselerden, sayılı hisselerden bir tanesiydi.
Hı hı.
Bugün agresif bir satış geldi hisse senedine. Ama gördüğüm kadarıyla şimdi böyle bir hisseyi takip etmeye başlayınca biraz daha böyle detayları da incelemeye başlıyorsunuz, bakıyorsunuz. Özellikle de bugün Bankof ve TEB tarafında 1 milyon lota yakın bir satış vardı. Fakat bu satışlar bu hissede en çok bulunduran kurumlar tarafından karşılandığını da görüyoruz. Yani 7-8 tane kurum, hatta 10 tane, ilk 10 tane kurumu incelerseniz aslında hisseyi biraz daha iyi çözmeye başlarsınız. Yani sanki oradaki hisseler biraz daha böyle dağıtıldı gibi. Yani aracı iki tane yabancı takasında bulunan hisse biraz daha piyasada takas yoğunluğu yüksek olan kurumlara doğru bir dağıtım gördük. Bu aslında iyi bir şey. Bir hissenin yukarı gidebilmesi açısından. Aynı benzer senaryoyu ben Göknur'da da görmüştüm. Yayının başında konuşmuştuk.
Evet.
Aynı benzer tablo. Yani aslında hisseler değişebiliyor ama stratejiler maalesef kendini ele veriyor. Yani genelde bu şekilde bir yol izleniyor diyebilirim bizim piyasamızda. Bir hissede volatil hareket yapacaksanız, bir trend oluşacaksa böyle önce birkaç kurumdan 8-10 tane kuruma dağıtılıyor. Sonra o kurumlar kendi arasında hissede biraz daha yeni bir hareket başlatıyor. Dediğim gibi burada hissede şu an için 157 seviyesi Yani geçtiğimiz hafta aşılamamıştı. Burayı takip edeceğiz. Zaten 157 seviyesi aşılırsa söylenecek hiçbir şey kalmaz. Artık tekrar yukarı yönlü yükselişine devam eder diyeceğiz. Aşağı yönde ise ben en kötü ihtimalle 147 seviyesinin destek olmasını beklerim. En kötü, yani görebileceğimiz en kötü seviye. Yani kötü senaryo 147'nin üzerinde maliyetler oluşup tekrar yukarı yönlü bir yükselişin başlaması ya da burada yarından itibaren tekrar 153.80 hatta 154 seviyesi aşılırsa tekrar bu hisse senedinde yukarı yönlü yükseliş konuşmaya başlayabiliriz. Dediğim gibi ULKER'in kredi akşam saatinde bir haberi de geldi. Kredi derecelendirme kuruluşu ile ilgili. Aslında bizim de konuştuğumuz konular aslında. Yani doğru bir aslında öyle söyleyeyim. Onu da ben hemen arkadaşlarımızla paylaşayım. <clears throat> Bakayım, yakalayabilecek miyim onu? Evet, kredi derecelendirme şirketinin ULKER'in kredi notu ile ilgili bir açıklama yapmıştı. Bunun detaylarını ben okudum ama şimdi onu tekrar bulmaya çalışıyorum. Şu an onu göremiyorum. Yani onu yakalarsam tekrar sizinle paylaşırım. Özellikle de burada ana fikir açıkçası şirketin iyi yönetildiği, özellikle de borçlarını çok ciddi anlamda sürdürülebilir hale getirdiği gibi çok önemli konulara değinilmiş. Yani bizim daha önce konuştuğumuz konular. Şimdi onu yakalamaya çalışıyorum ama o dosyayı açamıyorum şu anda.
Bakalım.
Evet, yakalayamadık. Neyse. Bu da önemli bir artı. Dediğimiz gibi hissede 153-154 seviyesi aşılırsa çok iyi olur. Ama aşılamazsa da 147 seviyesinin üzerinde taban oluşturup tekrar yukarı yönlü bir yükseliş beklentimiz olduğunu söyleyebilirim. Burada şuna da dikkat edelim.
Yıl sonu için ciro hedefi oldukça yüksek bu şirketin. Bu yüzden ben aslında en iyi iki çeyreğe doğru artık girmeye başladığımızı söyleyebilirim. Üçüncü ve dördüncü çeyrek bilançoları çok daha verimli geçiyor. Burada kurun burada sabit olmaya devam etmesi bu şirket için ciddi anlamda avantaj diye düşünüyorum. Dediğimiz gibi şu an için bizim pozitif yönlü beklentimiz devam ediyor.